Gitti, yollar gitti. Allah'ım. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Güzel Allah'ım. Allah'ım sen koru ya Rabbim. İnek hayvanda mı gitti? Allah hayvanları sürüdü sen. İneğe geldi. Yetişin, hayvanlar geldi. Allah'ım. <laughs> Allah'ım inek. İnek gidiyor. Allah'ım inek gidiyor.
Onun yarası berası var işte. Boynuzu falan kırılmış. Ne kaldı bu? Dizi şişmiş. Boynuzu kırılmış. Çok hızlı geldi ya. Yani adam boyu su geldi ya. Yani dayanamadı hayvanlar. Sekiz tane hayvan kapıldı. Bir de at dokuzuncu. Bayağı içi özürlenip duruyor bunun. Olacağı niyeti yok da. Şunun da şu kemiği kırılmış bunun, elmacık kemiği. Nereye çarptıysa.
Bir çıktık dışarı, bir gürültü oldu. Çay ne var silip süpürüp hayvanla her şeyi getirdi geldi.
Derenin genişliği on beş metre, büzün genişliği bir metre. Dedim ki bu büzün değişmesi lazım. Yetkililere söyledim. E, kimse bizi K L D'ye almadı.
Allah'ım. Gitti, yollar gitti. Allah'ım. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Güzel Allah'ım. Allah'ım sen koru ya Rabbim.